Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütleri olarak 81 ilde bugün AK Parti İl Başkanlıklarına vaatlerimizin geniş bir şekilde açıklandığı parti programımızı kargo ile göndereceğiz. Detaylı bir şekilde incelemenizde fayda var. Cumhurbaşkanı en azından özetini bile iletebilirseniz bu ülkenin hayrına olacaktır.
Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları tarafından 81 ilde eş zamanlı basın açıklaması düzenlenerek CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 6 vaadinden birinin KYK borçları olduğu ve iktidar tarafından gerçekleştirildiği belirtilerek diğer 5 vaadinde gerçekleştirilmesi için AK Parti'ye çağrıda bulunuldu. CHP İl Gençlik Kolları Başkanı Sergen Kuru, İl Başkanlığı toplantı salonunda yaptığı basın açıklamasında KYK borçlarının sıfır faizle yapılandırılması vaadinin Kılıçdaroğlu'na ait olduğunu söyleyerek Kemal Kılıçdaroğlu söyler, AK Parti yapmak zorunda kalır dedi. Kuru, iktidardan CHP'nin gençlere yönelik 5 vaadini daha gerçekleştirmesini talep etti.
KYK borçlarının sıfır faizle yapılandırılması, faizsiz ve taksitli geri ödeme sürecinin işe başladıktan sonra uygulamaya konulması, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu memleketin evlatlarına, gençlere altı vaadinden biriydi. Aynı zamanda AK Parti'ye sesleniyoruz. Kısa da olsa hala zamanınız varken sizleri diğer 5 vaadimizi de hayata geçirmeye davet ediyor, bu vaatlerimizi tekrarlıyoruz. Aile destekleri sigortasından faydalanan ailelerin çocuklarına kamuya personel alımlarında pozitif ayrımcılık yapılacak. Mülakat kaldırılacak. Zorunlu hallerde kamera kaydıyla mülakat olacak. Torpile kökten son verilecek. Yerel yönetimler de dahil, kamuda ilana çıkılan her pozisyon için şeffaf kurallarla işe alım yapılacak. 2. Gençlerin ilk cep telefonu ve oyun konsol alımlarında ÖTV sıfırlanacak. İlk internet aboneliklerinden vergi alınmayacak ve indirimli paketlere ulaşmaları sağlanacak. 3. Üniversiteye kayıt yaptıran 18 yaş üstü her gence kültür sanat etkinliklerinde kullanabileceği 1000 lira bakiyeli kart ya da mobil uygulama tanımlanacak. Bu kart veya mobil uygulama finansal teknoloji ürünü olacak. 4. Gençlerden pasaport çıkartma işlemi ya da yurt dışına çıkış harcı alınmayacak. 5. Gençlerin alacağı ilk sıfır otomobilde ÖTV sıfırlanacak. Yolun sonu görünüyor. Vaktiniz tükeniyor. Biz iktidara geldiğimizde gençlerin sorunlarını çözecek, vaatlerimizi yerine getireceğiz. Biz göreve gelene kadarki kısa süreyi iyi değerlendirmenizi umut ediyor. Gösterdiğimiz yolda atacağınız her adımın bu milletin yararına olacağını ve kısa süre sonra iktidara gelecek olan bizlerin de işini kolaylaştıracağını belirterek şimdiden teşekkür ediyoruz.
CHP İl Gençlik Kolları Başkanı Sergen Kuru, parti programını AK Parti İl Başkanlıklarına göndereceklerini açıkladı.
Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütleri olarak 81 ilde bugün AK Parti İl Başkanlıklarına vaatlerimizin geniş bir şekilde açıklandığı parti programımızı kargo ile göndereceğiz. Detaylı bir şekilde incelemenizde fayda var. Cumhurbaşkanı en azından özetini bile iletebilirseniz bu ülkenin hayrına olacaktır.